Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün O S M'de en iyi Türk oyunculara sizlerle birlikte göz atacağız. Bakalım oyundaki en iyi Türk oyuncuların güçleri nasılmış? Sizlerle birlikte bu oyuncuların güçlerini yorumlayacağız. Bir dahaki eğer güncellemede bu oyuncuların gücü ne kadar olmalı? Yorumlarda siz de bunları yazabilirsiniz. O S M ile ilgili yakında yeni, e, yakında bir lige girip o ligdeki videoları falan atabilirim tekrardan. Böyle maç günlerini falan size işte yapmanız gerekenleri falan anlattığım videolar da gelmeye başlayabilir yakında. Takipte kalın. Hemen şöyle geliyorum ve başlayalım. Oyundaki en iyi Türk oyunculara bakacağız. Bugün inceleyeceğiz. İlk oyuncumuz kaleci, kalecilerden başladım. Gökhan Akkan yirmi altı yaşında ve gücü yetmiş iki olan bir oyuncu. Burada da özelliklerini get-, görüyorsunuz zaten. Hemen geçelim ikinci oyuncumuza. Sinan Bolat otuz iki yaşında ve kaleci. Ratingi yani gücü yetmiş dört. Şöyle geçiyorum. Altay Bayındır yirmi iki yaşında kaleci ve yetmiş beş gücünde. Hemen geçtim şöyle tekrardan. Uğurcan Çakır yirmi dört yaşında kaleci, gücü yetmiş yedi. Burada diğer özelliklerini de burada görebiliyorsunuz. İsterseniz bu oyuncuları getirmek isteyenler varsa aranızda bu özellikleri kaşife uygulayarak getirebilir. Şöyle geçtim. Mert Günok otuz bir yaşında kaleci, yetmiş yedi gücünde. Hemen şöyle geçiyorum. Burada özelliklerine bakabilirsiniz ve defanslara geçtik, kaleciler. Bu kadardı. Defans oyuncularında Alparslan Öztürk yirmi yedi yaşında defans, gücü yetmiş. Burada özellikleri de bulunuyor. Hasan Ali Kaldırım, şöyle bakıyoruz. otuz bir yaşında defans, gücü yetmiş iki. Ee, bakıyoruz burada diğer özellikleri de burada yazıyor. Ravil Tagir on yedi yaşında defans. Ee, poz-, e, stili mar-, markajıymış bu arada Ravil Tagir'in. Ve geliştirmek için oyuncu arıyorsanız bence Ravil Tagir'i alıp geliştirebilirsiniz. Benim de geliştirdiğim bir oyuncuydu. Videolarımdan bilenler vardır. Yani önerdiğim bir oyuncu, geliştirebilirsiniz. Bayağı gücü artıyor çünkü on yedi yaşında olduğu için. İlk başta yetmiş iki olduğu için ilk maçlarda oynatmaya, oynatamayabilirsiniz. Ama sonradan gücü bayağı bayağı arttığı için çok rahatlıkla ilk on birinize koyabilirsiniz. Şöyle geçtim. Caner Erkin otuz iki yaşında defans oyuncusu, yetmiş üç gücünde. Hemen geçiyorum. Mert Müldür yirmi bir yaşında defans, yetmiş üç gücünde o da. Takımı Sassuolo'ymuş. Şöyle Mert Çetin yirmi dört yaşında pozisyon defans, yetmiş üç gücünde. Ravil Tagir'in gücünü söyledim mi acaba? yetmiş iki bu arada Ravil Tagir'in gücü. Şöyle Mert Müldür'ü de söyledik. Mert Çetin yirmi dört yaşında defans, yetmiş üç gücünde.
Serdar Aziz otuz yaşında, pozisyon defans. Ratingi yani gücü yetmiş dört. Geçtim Kaan Ayhan yirmi altı yaşında defans. Gücü yetmiş beş. Şöyle geçiyorum hemen. Ömer Toprak otuz bir yaşında defans. Gücü yetmiş altı. Werder Bremen'de oynuyormuş. O da şu an aktif olarak. Ozan Kabak yirmi yaşında. Pozisyonu defans ve reytingi yetmiş sekiz. Yine genç oyunculardan almak isteyenler varsa alabilir diyeceğim ama Almanya Ligi'nde olduğu için getiremiyoruz biliyorsunuz. Zeki Çelik yirmi üç yaşında defans. Reytingi yetmiş sekiz gücü yani. Merih Demiral yirmi iki yaşında defans, seksen gücünde ve defans olarak en yüksek Çağlar Söyüncü yirmi dört yaşında defans, gücü seksen iki, Leicester City'de oynuyor. O da hemen orta saha oyuncularına geçiyorum. Berat Ayberk Özdemir yirmi iki yaşında orta saha. Şöyle özellikleri de burada yazıyor. Gücü yetmiş. Şöyle Aytaç Kara yirmi yedi yaşında orta saha, gücü yetmiş onun da. Ömer Bayram yirmi dokuz yaşında orta saha. onunki de gücü yetmiş. Nuri Şahin otuz iki yaşında orta saha. Onun gücü de yetmiş. Mahmut Tekdemir otuz iki yaşında orta saha, gücü yetmiş bir. Emre Akbaba yirmi sekiz yaşında orta saha, gücü yetmiş bir. Mert Hakan Yandaş yirmi altı yaşında orta saha, gücü yetmiş bir. Yunus Mallı yirmi sekiz yaşında orta saha, gücü yetmiş bir. Şöyle hemen geçiyorum. Salih Uçan yirmi yedi yaşında orta saha, gücü yetmiş iki. Taylan Antalyalı yirmi altı yaşında orta saha yetmiş iki. Bu oyuncuların sizce bir sonraki güncellemede gücü kaç olacak veya olmalı? Bunları da yorumlarda yazabilirsiniz. Düşük bulduğunuz oyuncular veya yüksek bulduğunuz oyuncular varsa da onları da fikirlerinizi yazabilirsiniz. Hakan Arslan otuz iki yaşında orta saha, gücü yetmiş iki. Abdülkadir Parmak yirmi altı yaşında orta saha, gücü yetmiş üç. Berkay Özcan yirmi iki yaşında orta saha, e, gücü yetmiş üç. Okay Yokuşlu yirmi altı yaşında orta saha, gücü yetmiş üç. Abdülkadir Ömür yirmi bir yaşında orta saha ve gücü yetmiş dört. Deniz Türüç yirmi yedi yaşında orta saha, gücü yetmiş dört. Soner Aydoğdu otuz yaşında orta saha, yetmiş dört gücü.
Dorukhan Toköz yirmi dört yaşında, orta saha yetmiş dört gücü onun da. Orkun Kökçü yirmi yaşında, genç bir isim. Bakın bunu da isteyenler alabilir. Orta saha yetmiş beş gücünde Orkun Kökçü. İrfan Can Kahveci yirmi beş yaşında, orta saha gücü yetmiş altı. Şöyle geçiyorum. Ozan Tufan yirmi beş yaşında, orta saha gücü yetmiş altı. Yusuf Yazıcı yirmi üç yaşında, orta saha gücü yetmiş sekiz. Ve şöyle Hakan Çalhanoğlu gücü yirmi altı. Ee, gücü diyorum pardon. Yaşı yirmi altı, orta saha gücü seksen iki. Ve buradan sonra forvetlere geçiyoruz. Orta sahada en yüksek Hakan Çalhanoğlu Türk olarak. Forvetlerde Selim Ilgaz yirmi beş yaşında forvet, yetmiş gücünde. Arda Turan otuz üç yaşında forvet, gücü yetmiş. Halil Akbunar yirmi yedi yaşında forvet, gücü yetmiş bir. Güven Yalçın yirmi bir yaşında forvet, yetmiş bir gücü. Ahmet Kutucu yirmi yaşında forvet, gücü yetmiş iki. Bunlar da genç oyuncular arasında Güven Yalçın ve Ahmet Kutucu. Enes Ünal yirmi üç yaşında forvet, gücü yetmiş üç. Efecan Karaca otuz bir yaşında forvet, gücü yetmiş dört. Emre Kılınç yirmi altı yaşında pozisyon forvet, gücü yetmiş dört. Burak Yılmaz otuz beş yaşında forvet, gücü yetmiş dört. Cenk Tosun yirmi dokuz yaşında pozisyonu forvet, gücü yetmiş beş ve forvet oyuncular arasında da en yüksek güce sahip şu anda aktif olarak Cengiz Ünder, Türk olarak Türk oyunculardan yirmi üç yaşında forvet, yetmiş sekiz gücünde o da. Bu şekilde oyuncular böyleydi. Hemen şöyle tekrardan geldim. Bir giriş yapalım şöyle oyuna. Yorumlarınızı, fikirlerinizi yazabilirsiniz yorumlar kısmından. Ee, sür-, gelmesini istediğiniz videolarda yazabilirsiniz. Sizlerin fikirlerini dikkate alıyorum yeni video çekimlerinde. Bugünlük böyle bir video yap-, aklıma geldi. Böyle bir video yapmaya karar verdim. Şöyle takımımdan biraz oyuncuları transfer listesine koyayım. Şöyle. Burada mesela ilk olarak mesela bu tarz bir takım aldıysanız, mesela benim gibi Böyle Valencia tarzı bir takım aldıysanız, yani oyuncuların güçleri çok yüksek olmadığı için, yani en mesela ilerideki oyuncu Maxi Gomez'in değeri bile dokuz nokta yedi. Bunu hemen satışa koyuyorum. Hani daha çok para kazanmak için en ligin başında daha çok para kazanmanız lazım biliyorsunuz, rakiplerinizin önüne geçmesi için. Bu tarz yüksek oyuncularınızı satabilirsiniz. yirmi dört yaşındaymış ama yani çok genç bir yaş değil, o yüzden satışa koyuyorum. Musa on sekiz yaşındaymış bu arada. Şöyle şunları koyuyorum. Mesela yüksek kazanç getirmesi için. Ee, orta sahamız azmış. Okey. Tamam. O zaman yedi nokta üç falan var. Defanstan satalım. Jose Gaya'yı koydum. Başka kimi koyabiliriz? Mesela kaleciyi de satıyorum mesela. Hemen yerine daha iyi birini almak için. Mesela on üçe satacağım şimdi Cillessen'i. Yerine kimi alabiliyoruz? Transfer sitesine bakayım. Cillessen satıldığı an. Mesela kalecilere geldik. on üçe satıldı diyelim. Üstüne beş milyon daha koyarım. Szczesny'yi alabilirim. Hani bu tarz hemen hızlıca kadronuzu geliştirme yöntemleri bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.